Bahriye bir şey söyle şuna. Ya her sabah aynı şeyi yapıp kafamı tasını attırıyor.
Ne yapayım Kudret? Çocuk tuvalette, gidip çıkaracak halim yok ya.
Tabii. Bu kadar yüz verirsen yarım saatte kalır tuvalette, bir saatte kalır. Hatta oraya yerleşir bile. Ya girdi mi çıkmak bilmiyor. Ne yapıyor içeride?
Bulmaca çözüyor baba.
Bulmaca mı çözüyor? Tuvalette.
Ben biliyorsunuz zannediyordum baba. Yani siz ne yapıyor sanıyordunuz?
Tuvalette ne yapılıyorsa onu yapıyor sanıyorduk.
Tamam Kudret, otur sen, çıkar şimdi.
Evet baba, muhakkak çıkar. Bekleyin.
Bağırınca da bağırıyor diyorsunuz. Okulda da tembelin tekiydi. Şimdi de oturmuş tuvalette soru cevaplıyor. Hiçbir şeyi vaktinde yapamaz ki. Köfte mühendisi.
Sinirlenme Kudret, şekerim fırlayacak.
Sinirlenmemek elde değil. Ne yapıyorsun sen içeride?
İçeride.
Evet.
Şey baba, üstünüze afiyet, biraz kabız olmuşum da.
Görüyorsun. Hemen yalan. Hemen yalan. Ver şu bulmacayı.
Ne bulmacası baba?
Beni burada ağaç eden bulmacayı. Ver. Tuvalette bulmaca mı çözülürmüş? Bulmaca çözme yeri burası.
Yok değil, değil baba da ben şey yaptım, vakti değerlendiriyorum.
Heh! 30 seneyi boşa geçir, 10 dakikayı değerlendir orada, öyle mi?
Kadir hadi sen işine git. Sen de ver onu bana, tuvalete gir.
Bir daha tuvalette bulmaca çözülmeyecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı baba.
Bu sefer baban haklı Kadir. Ya tuvalete giriyorsun, öğlene anca çıkıyorsun.
Tamam Hülya, tamam. Bir de sen gelme üstüme. Bir bulmaca zevkimiz var, onu da yok etmeyin ya.
Kadir, evladım.
Efendim anne.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam birlikte bir aile fotoğrafı çektirelim diyorum.
Aile fotoğrafı mı?
Evet, dün Müjgan Hanımlar'da gördüm. Anne baba kız bir arada fotoğraf çektirmişler, çerçevelemişler, asmışlar duvara. Çok hoşuma gitti. Bizim de öyle bir fotoğrafımız olsa assak duvara, ha?
Tamam anne, fotoğraf makinemiz var, çekiniriz.
Ama onlar fotoğrafçı da çektirmişler oğlum. Böyle arkada fon çiçekler, sonra güzel güzel de giyinmişler.
Anne şimdi fotoğrafçı pahalıya mal olur. En iyisi ben çiçek alırım, sana güzel bir fon yaparım. <laughs>
Vallahi ne güzel olur. Belki babam da hayatında ilk kez gülümser.
Sen bir çay koy bakayım bana.
Tamam anne.
Ben geç kalıyorum, çıkayım artık.
Kadir, fotoğrafı kaç gibi çektiririz?
Ha.
Belki ben de bir kuaföre falan giderim.
Ne bileyim ben Hülya ya. Akşama çekiniriz işte.
Kadir bir dakika yavrum.
Efendim anne.
Gel bir şey söyleyeceğim. Kadir söyle o Hülya'ya kuaföre falan gitmesin. Aile deyince seni, beni, babanı kastetmiştim.
Tamam anne, tamam. Hem Hülyalı çektiririz, hem Hülyasız çektiririz. Sen hangisini beğeniyorsan onu alırsın. Ben kaçayım artık.
Öpücük yok mu Kadir?
Bir sabahta eksik olsun Hülya.
Öpücük yok mu Kadir?
Ne oldu? Gaye'den haberin var mı?
Bana gaye deme abicim. Unuttum ben onu. Sildim defterden.
Hadi canım, biliyorum. Hala aklında.
Senin işin gücün yok mu ya? Daraltma insanı.
Günaydın personel.
Günaydın patron.
Oo, bakıyorum personel işi sermiş, keyif yapıyor.
Yok yok patron, ben kişisel temizlik yapıyordum.
Burada tırnak mı kesilir be? Ha, tırnak mı kesilir burada? Burası bir köfteci salonu. Şimdi içeriye Uğur Dündar kameralarıyla girse biz bu durumu nasıl izah edeceğiz?
Ben söyledim Kadir abi ama dinlemedi.
Sen niye gazete okuyorsun?
Ben köfteleri yaptım çünkü patron.
Köfteleri yapmışmışmış. Sanki başka iş yok. Gidin temizlik yapın kardeşim.
Ben dedim ama dinlemedi patron.
İşiniz gücünüz dalga geçmek be. Hadi sizin yüzünüzden Kadir Bey köfte tam randıman çalışamıyor. Yürüyün işinizin başına. Yallah hadi köfte orlar sizi.
Bir şey mi var?
Yo. Biraz önce çocuğa tuvalette bulmaca çözüyor diye kızmıştın. Şimdi aynını yapıyorsun.
Ona bu işin ne kadar sevimsiz olduğunu göstermeye çalışıyorum.
İyi de Kadir çoktan gitti.
Konuma şimdi onu bana. Evde yapılan bir hamur işi. Nedir?
Ne bileyim ben, birçok hamur işi var.
Evde hamur işlerinin uzmanı sensin. Ondan sorduk herhalde. Özellikle yeme konusunda.
Ceren, gel kızım, atkın bitti.
Ay!
Çok yaşa.
Sen de gör anne.
Beni mi çağırdın babaanne?
Gel kızım, bak atkını bitirdim.
Ay yaşasın, çok güzel olmuş.
Aman da aman, benim canım kızım. Oh.
Teşekkürler.
Canım kızım, sen yeter ki iste. Ben sana daha neler örerim.
Seni çok seviyorum babaanne.
Oo, bir tanem canım, ben de seni çok seviyorum.
Dombili, Rafi, gelin buraya.
Tamam Kadir abi.
Geldim patron, geldim.
Buyur Kadir abi.
Arkadaşlar, bundan sonra Kadir Bey köftede her ay ayın elemanını seçmeye karar verdim.
Ay elemanı mı?
Ayı elemanı değil, ayı elemanı değil, ayın elemanı, ayın.
Ayın elemanı seçince ne olacak ki?
Ayın elemanı seçilen eleman yarım maaş ikramiye alacak.
Kimin seçileceği çok belli. Tabii ki Dombili Köfte'nin mucidi olan ben.
Yok ya, bütün işlere ben koşuyorum ama.
Güzel, rekabet başladı bile. Dinleyin beni. Ayın elemanı seçilen elemana hem yarım maaş ikramiye vereceğim, hem de onun fotoğrafını duvara asarak onu onurlandıracağım.
Peki niye göre seçeceksin patron?
İş saatinde kaytarmayan, temizliğe ve intizama özen gösteren, müşteriye daha iyi hizmet veren, ona güler yüz gösteren, sıcak davranan eleman, ayın elemanı seçilecek ve parayı kapacak.
Günaydın arkadaşlar.
Oo, Ramiz Bey, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ramiz Bey, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, böyle buyurun, buyurun.
Hayır Ramiz Bey, şöyle buyurun, şöyle buyurun, şöyle güzel bir yer masamız.
Gelin Ramiz Bey, böyle oturun, orası kapıya yakın, cereyan çarpar.
Ya olur mu Ramiz Bey burası? Ocak yakın, köfte kokarsınız, şöyle buyurun.
Allah aşkına Ramiz Bey böyle gelin, buyurun, buyurun, orası daha rahat.
Ramiz Bey şöyle buyurun, şöyle daha güzel burada.
Ramiz Bey böyle gelin diyorum.
Ya Ramiz Bey.
Ramiz.
Başka bir isteğiniz var mı Ramiz Bey?
Yok kardeşim, 10 kere sormana gerek yok. Olunca ben söylerim.
Ulan Ramiz, bozuk paralarını eritmek için kahvaltıda bile köfte yiyorsun be.
Köfte nasıl olmuş Ramiz Bey? Süper değil mi?
Güzel güzel.
Duydum patron. Bu köfte olmasa biz bir hiçiz.
Aferin Dombili Baykuş Hasan. Belki de seni ayın elemanı seçerim ha?
Bir yerin pozisyon daha ikram edelim mi Ramiz Bey?
İkramsa olur.
Bir yerin pozisyon daha Dombili.
Rafi, ne yapıyorsun sen?
Müşteri memnuniyeti patron.
Bana sormadan ne ikramıymış bu? Bunlar senin babanın köftesi mi?
Ama patron, müşteri iyi davranıyoruz patron.
Sus, sus! Bana sormadan ikram mikram yok bundan sonra.
Bıraksak dükkanı batıracak patron.
Evet.
3-5 kilo kıyma, birkaç tane yumurta, birazcık da kimyon, 2 damla limon, la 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 la.
7250, 7350, 7500, 7350.
Ramiz Bey, Ramiz Bey.
Efendim Kadir Bey, Kadir Bey.
Sizin bu bozuk paralarınız artık benim asabımı bozmaya başladı.
O zaman asap doktoruna git kardeşim.
Müşterilere daima haklıdır patron.
Hayır efendim. Bazı müşteriler vardır daima haksızdır.
Sen almazsan, o almasa, bu almasa kim alacak bu bozuk paraları beyefendi?
Dolmuşlara ver. Ne bileyim ben yere batan sarayına git, git havuza at dilek tut ya da İtalya'da Aşıklar Çeşmesi'ne git. Beni hasta etme kardeşim.
İyi günler Kadir Bey, iyi günler.
İyi günler Ramiz Bey. İyi günler.
Patron yapma, müşterilere haklıdır patron.
Allah'ın bozukçusu. Ne yapacağım ben bu kadar bozuk parayı ya? Her yanımızı bozuk parayla doldurdum.
3 köfte, bir piyaz, 2 ayran. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, çabuk olsun biraz.
Derhal efendim. 3 köfte at Dombili.
Öyle emir verir gibi konuşma kardeşim. Atar mısın da atayım.
3 tane köfte atar mısın Dombili bili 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 bili?
Tabii ya. Ayın elemanını seçince yarım maaş ikramiyeyi bununla öderim. Vay entel bacanak, hoş geldin. <laughs>
Selam. Ne haber?
İyidir, senden ne haber? Yine karından fırça mı yedin?
He, çok komik.
Yürü Rafi, yürü çabuk çabuk tuvaletleri temizle. Pırıl pırıl olacak, tek bir leke görmeyeceğim.
Tamam patron, tamam, zaten bütün pis işleri ben yapıyorum.
Sus, cevap verme bana, cevap verme. Sen bu gidişle biraz zor ayın elemanı olursun.
Çay ister misin patron?
İsterim, ver iki tane.
Anlat bakalım bacanak. Böyle suratsız suratsız oturup ambiyansımı bozma. Millet de köfte yedin beğenmedin sanacak. <laughs>
Çok zor durumdayım Kadir. Tam 2 aydır tek bir resim bile yapamadım. Ha, çok fena tıkandım.
İyi olmuş bacanak. Zaten eskiden de yapamıyordun. Hayırlısı olmuş. <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım, esprik yaptım. Gel otur. Anlat bakalım nasıl oldu bu tıkanma?
Bilemiyorum. Galiba evlendiğim için. Bekarken daha yaratıcıydım ama şimdi tık yok.
Doğrudur. Evlilik gerçekten yaratıcılığı öldürür.
Ya bir daha eskisi gibi resim çizemezsem Kadir?
Hallederiz be bacanak. <laughs>
Bunu nasıl halledeceksin çok merak ediyorum doğrusu.
Bir kitapta okumuştum. Sanatçı insanların kafaları bazen istop edermiş.
Ha?
Yaratıcılıkları meme yaparmış.
Doğru.
Hah, işte bu meme yapan yeri açmak için başka meşgaleler bulmak gerekirmiş. Kafayı bambaşka bir yere konsantre etmek gerekirmiş.
Ne gibi?
Bozuk para saymak gibi. <laughs> Al bakalım entel bacanak. Bu bozuk paraları say, hiçbir şeyciğin kalmaz. Tamamen açılırsın.
Hadi canım.
Ya ne var işte, kafanı dağıtırsın. Hem benim bunları sayacak işlek bir zekaya ihtiyacım var. Ve işte karşımda işlek bir zeka. Kabul. Sağ ol Dombili.
4 milyon 500, 4 milyon 600, 4 milyon 700, 4 milyon 950, 4 milyon 850, 4 milyon 950,
Vallahi halletme kapasitene hayranım patron.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de.
5 milyon 100, 5 milyon 200,
Buyurun. Çok teşekkürler. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok teşekkürler, sağ olun.
O zaman hemen omuz masajına başlayalım.
Omuz masajı mı?
Evet efendim, bizde müşteri memnuniyetli çok önemlidir.
Aa, hiç böyle bir şey görmedim ben.
Aferin be Rafi. Aferin. Dombili, gördün mü bak arkadaşın ne kadar yaratıcı. Müşteriyi memnun etmek için kendini paralıyor.
Vay yağcı vay.
Buyurun Yavuz Bey. Teşekkürler Hasan Bey.
Buyurun efendim. Aa rica ederim lütfen efendim lütfen. Bizde müşteri memnuniyeti ön plandadır. Durun ben yedireceğim.
Ne yapıyorsun Hasan ya?
Ben yedireceğim lütfen.
Ben yerim baba, ayıp ediyorsun.
Açın ağzınızı.
Vallahi olmaz.
Dombili! Dombili! Dombili ne yapıyorsun?
Aa açın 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 aç ha.
Ya Hasan ne yapıyorsun?
Ha çiğneyin siz çiğneyin ha. Afiyet olsun. Nasıl? Güzel değil mi?
Sağ ol, sağ ol. Çok güzel.
Çiğneyin çiğneyin. O ikramiye benim olacak.
O duvara benim resim asılacak.
Ya Hasan bırak Allah'ını seversen.
Domates de yiyin lütfen lütfen.
Vallahi vallahi. Ay ne yapıyorsun Hasan ya?
Pardon özür dilerim ama lütfen lütfen.
Ama olmaz ki böyle.
Aa lütfen lütfen.
Dombili!
Ben yedireceğim vallahi.
Dombili bırak, çek şu kenar. Özür dileriz efendim, çok özür dileriz. Arkadaşlar bazen müşteri memnuniyetinin suyunu çıkarıyorlar. Git git mutfaktan bir bez getirsin elim Yavuz Bey'in üstünü. Kusura bakmayın Yavuz Bey, kusura bakmayın.
Evet, şimdi sıra sizde.
Bıraksana kardeşim karımı.
Rafi, ne yapıyorsun kardeşim? Akıllı ol biraz. Topla şu borçları çabuk çabuk çabuk. Kusura bakmayın beyefendi, hanımefendi.
Ya karıma masaj yapmaya kalktı be.
Efendim cahil çocuk bilememiş. Lütfen bağışlayın, kusura bakmayın.
Hadi yürü gidelim hayatım.
Otursaydınız efendim, daha bir çay kahve ikram etseydim size.
Tabii.
7 milyon 800, 7 milyon 9. Ya, tamam önemli değil. 7 100, 200, 250, 7 milyon 400, 7 milyon 500, 7 milyon 550, 7 milyon 650.
Tankut abi köfte yer misin? Hani açayım sana şöyle güzel bir servis.
Vallahi çok iyi olur Hasan. Yahu bana soru falan sormayın, para sayıyoruz şurada. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 850, 900, 1 milyon.
Hadi sene bacanak ya, daha 10 milyonu geçemedim bile.
Vallahi kafam 2 saattir bu işe konsantre Kadir. Ama hala içimde bir resim yapma isteği uyanmadı. <laughs> Atatürk resmi hariç tabii.
Uyanır bacanak, uyanır. Hallederiz. <laughs>
1, 100, 200,
Depoya pırıl pırıl yaptım patron.
Aferin Karadutum.
İsterseniz aynı elemanı için bu fotoğrafı büyütebilirsiniz patron.
Şşş, hop hop hop. Yönlendirme yapmayalım ya.
Hadi bakalım personel, ben çıkıyorum, siz devam edin. Gidip çiçek alacağım.
Ne oldu patron? Yengeye bir kabahat işledin yoksa?
Ne oldu patron yengeye bir kabahat işledin yoksa? Çiçek almak için illa kabahat işlemek mi gerekiyor?
Patronun özel hayatına burnunu sok. Ondan sonra ben ayın elemanı olacağım de. Çok zor be.
Patron yönlendirme dombili.
Uzatmayın, uzatmayın. Ben gittikten sonra da yatışa geçmeyin ha. Yoksa ayın elemanını seçmem, ikramiyeden olursunuz. Çalışın, çok çalışın.
32 milyon 500, 32 milyon 600, 32 milyon...
Alo, bacanak bitiremedin mi daha entel bacanak?
Tamam tamam bitmek üzere.
İyi, yarın bana sonucu bildirirsin. Hadi hoşça kal.
İyi tamam. 32 milyon, 31 milyon. Bırakıyorum artık ya. Bir saydırtmadınız, bir saydırtmadınız şunu.
Sen de öfleyip öfleyip daralttın ama Tankut abi.
Gel gel hadi beraber şarkı söyleyelim. 3-5 kilo kıyma, birkaç tane yumurta, birazcık da kimyon, iki damla limon, sirke de mi katsam, pul biber de alsam, toz şeker de varmış, Hasan onu katmış, 3-4 tane domates, soğanları ince kes, sarımsaklar diş diş, köfte yapmak ince iş, köftecilik uzun iş, ama köftem iyi piş, ben yaparım köfteyi, tanımam Kadir Bey'i, la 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 la, la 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 la.
Of, çok sıkıldım ha. Nerede kaldı bunlar? Geldiler galiba.
Heh, geç bakalım.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba teyze. Hoş geldin canım. Benim Kudret amca.
Evet, sağ ol.
Ver bakalım. Ha.
Bak teyze, dedem bana spor ayakkabı aldı.
Aa, bakayım. Aa, çok güzelmiş Ceren'cim.
Bahriye nerede?
Kuaföre gitti Kudret amca.
Kuaföre mi? Ne iş varmış kuaförde?
Bilemiyorum. Saçlarını yaptırmak için gittiğinden kuşkulanıyorum Kudret amca.
Saçlarını mı yaptıracakmış? Neden?
Güzel olmak için herhalde. Size daha güzel görünebilmek için.
Niye bana daha güzel görünecekmiş? Bu yaştan sonra güzellik de neymiş?
Güzelliğin yaşı yoktur ki Kudret amca. Kadınlar hep güzel görünmek ister.
Bence güzelliğin yaşı vardır.
Kaçtır peki?
40 bilemedin 45. Ondan sonra keseceksin ümidi.
Hiç katılmıyorum.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim, katılacaksın. 45 model kaportası çürümüş bir arabaya pastacıyla atsan, çelik jant taksan o araba güzel olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü kaporta gitmiş.
Kadınlarla arabalar çok farklıdır Kudret amca. Kuaförle otosanayi de öyle.
Hadi canım. Yiyorsunuz pastaları, çörekleri, 60'a merdiven dayadığınızda da ondan sonra hep kuaförlerden medet umuyorsunuz.
Ay ne zormuş Kudret amcayla yalnız kalmak. Oh be, biri geldi sonunda. Ah, hoş geldiniz abla.
Aa, ay sen de hoş geldin İpekciğim.
Merhaba abla. Aa, bu bizim hayırsız kardeşimiz değil mi? Sus, hoş geldin.
İstersen bir de sen başlama abla.
Ay başlarım Defne. Kaç zamandır yoksun ortada.
Allah Allah, işim gücüm vardı.
<laughs> Neyse çok üstüne varma.
Ne demek iş gücü canım? Ay tamam geldim işte.
Gir içeri hadi gir.
Tamam giriyorum.
Hadi kızlar mutfağa geçelim.
Aa, hoş geldin baba.
Merhaba Kudret amca.
Hadi ayakkabılarını giy. Babaannen gelir birazdan.
Tamam dede.
Ta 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 ta.
Neye katacağız bunu abla?
Ay bilmiyorum ki.
Ay, ne karıştırıyorsunuz siz?
Ablamın intikam planını hazırlıyoruz. <laughs>
Ne intikamı bu? Kimden alınacak? Ay çatlatmasanız adamı ya.
Abla anlat da çatlamasın şu kız.
Cacık. Cacık mı?
Cacık. Cacık yapalım, naneyle birlikte onun üstüne serpelim.
Bak size 30 saniye veriyorum. Ya anlatırsınız ya da meraktan düşüp ölürüm ona göre.
Ben cacığı hazırlayayım.
Her şey bir hapşırıkla başladı abla. Kükrek amcanın ablamın hapşırığına kayıtsız kalması genç kadını çok derinden sarsmıştı. Bunun üzerine küçük kız kardeşi duruma el koyup hapşırık tozu operasyonunu başlattı.
Ay Defne doğru dürüst anlatır mısın şunu?
Tamam abla. Bak. Her şey bir hapşırıkla başladı. Kükrek amcanın ablamın hapşırığına kayıtsız kalması genç
İyi akşamlar baba.
İyi akşamlar.
Annem nerede? Mutfakta mı baba?
Hayır, sanayide.
Sanayide mi?
Bu çiçekler ne?
Fotoğraf için fon yapacağım da bunları çarşafın üzerine yapıştıracağım baba.
Ne fonu? Ne fotoğrafı ya?
Aile fotoğrafı çektireceğiz baba. Annem istedi.
Aile fotoğrafı?
Kadın işte başkasının evinde ne görse beğeniyor, o da istiyor.
Annen hakkında düzgün konuş.
Peki baba. Bütün garezi bana. İllallah be kardeşim, illallah be.